Nereye gidiyoruz?
23 Nisan için bayram süsleme eşyaları alacağız.
Yani alışverişe mi gidiyoruz?
Evet.
Evet.
Neler alacağız?
Bayrak alacağız. Böyle ışıklı ışıklar alacağız.
Balon alacağız. Bunlar kesin.
Başka?
Daha gerisini bilmiyoruz.
Başka neler alacaksınız acaba? Sürpriz mi yoksa?
Evet.
Sürpriz.
Onlar sürpriz.
O zaman evimiz 23 Nisan bayramı gibi olacak, öyle mi?
Evet.
Evet.
Tamam. Hadi ben de merakla bekliyorum. Allah'ım koşarak geliyorlar, şunlara bak. Canan o taraftan değil, o taraftan değil, bu taraftan. Çocuklar nereye gittiniz?
Buradaymış. Buradaymış.
Buradaymış.
Aa, hani nerede?
Burada.
Buldunuz mu bayrakları?
Bak anne bak bak.
Aa, çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Evet.
Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Evet. Bunları alalım.
Anne. Anne bak burada daha neler var? Bayraklar var süslemeli.
Aa, neler var? Çok güzel. Tamam, onları da asalım.
Tamam.
Bunları alalım önce.
Tamam. Başka neler almak istiyorsun?
Balon alalım, balon.
Balon. Tamam. Böyle üzerinde bayrak olsun.
Evet.
Başka neler buldunuz?
Başka burada balonlar var.
Evet bak anne.
Burada da başka süslemeler var.
Burada çok güzel rengarenk, ondan sonra böyle Atatürk'lü falan, bayraklı falan balonlar var.
Bakayım.
Çok güzel.
Atatürklü.
Oo, çok güzel.
Ondan sonra arkada da şeyler var.
Neler var arkada?
Anne bak anne.
Arkada neler var Kaan?
Arkada değişik süslemeler var.
Anne bak anne. Anne bak anne.
Heyecanlandı.
Anne çok güzel.
Aa, neler yapalım bunlarla?
Anne mor var. Anne bak. Anne.
Bunlarla çok güzel asılır bunlar duvarlara falan.
Oo, rengarenk yapacaksınız herhalde evi.
Burada da bir sürü var. Şu renk var, bu var.
Aa pembe çok güzel.
Evet, pembe güzelmiş.
Aa, kızımın rengi.
Şu mor da güzel.
Bak ne yapabiliriz biliyor musunuz? Kırmızı ve beyaz varsa kırmızı ve beyaz olabilir.
Aa, Türk bayrağı renginde.
Başka renkler de alabiliriz ama kırmızı ve beyaz da alalım.
Burada kırmızı ve beyaz var.
Evet, bayrağımızın renginde tabii ki.
Evet. Bayrağımızın rengi aynı bu yani. Ay, çok heyecanlandım anne.
Hadi. Hadi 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 bakalım neler alacağız daha başka.
Hadi alalım o zaman. Bunlar
Çok heyecanlı bu çocuklar. Ne yapıyorsun? Beğendin mi?
Evet anne, bunlardan alalım ya.
evet, bunlardan da alalım.
Anne çok güzel.
Bunlardan da alalım.
Bak anne ben bir tane seçtim kedi merdiveni.
Kedi merdiveni.
Bunlar, bu da kedi merdiveni, böyle değişik. Yeşil ve pembe.
Aa, onları da mı seçtiniz?
Evet.
İyi, çok güzel.
Balonlarla ve bayraklarla beraber çok güzel.
Anne çok heyecanlanıyorum. Anne çok heyecanlanıyorum ya.
Öyle mi?
Evet.
Neler yapacaksınız acaba süsleme olarak? Ben de merak ediyorum. Bütün süslemeyi size bırakacağım.
Tamam.
Hadi seç bakalım hangi renklerini istiyorsun?
Mavi, pembe, aynen sarı.
Bir de sarı.
Onlardan istiyorsunuz. Tamam, hemen alalım. Hadi. Koyabilirsin Canan.
Başka yerlerden de bir şeyler alalım daha.
Evet.
Daha başka süslemeler de mi alacaksınız?
Evet.
Evet.